En sevdiğin kızılcık şerbetli repli. 3 saniye var. Sakin Yolun, ol kızılcık. Durdur sana bir saniye abi. En sevdiğin kızılcık şerbetli repli. Çabuk 3 saniyen var. Ay kan kustum kızılcık şerbeti. <laughs> Hadi öptüm ben çıkıyorum. En sevdiğin kızılcık şerbetli repli. 3 saniyen var. Yavaş ya. <laughs> Eee... Aptal bağır. Gözüme tükürttü. En sevdiğin kızılcık şerbeti repliği. 3 saniye var. Hayır. hayır, hayır. <gülüyor> söyle. <gülüyor> Ali abla. En sevdiğin kızılcık şerbeti repliği. 3 saniye var. Çabuk. Söyleyemiyorum. Gelmedi aklıma be. Güzellikler. En sevdiğiniz kızılcık şerbeti repliği. 3 saniye var. Rabbime hamdü senalar <laughs> olsun. Ama dur dur, bir dakika. Kesin bunu başkalarına sorduysan başka, kendim söyleyememişlerdi. Ee, dışarıdan gördüm yeşil türbe, içine girdim. Estağfurullah Çalma. bebe. En sevdiğin Kızılcık Şerbeti repliği. Bey, ben üç çocuk... <laughs> Sen dışarıda çalıştın, ben içeride. <laughs> Servet abla, en sevdiğin Kızılcık Şerbeti repliği. Üç saniyen var. Ben bağırılıp çağrılacak bir Koyun be. En sevdiğin kızılcık şerbeti repliği. Ya borsada battık. Keşke A4 kağıdı alsaydım daha Ay iyiydi çokdular. yani. <laughs> en sevdiğin kızılcık şerbeti repliği. 3 saniye. 3 ee, saniye, saniye mi? Yalanı görür Allah var ya. Yani. <laughs> Söyle. Madem hasta kapatın bir hastaneye tedavi olsun. Ooo <laughs> oh, güzel. Ahmet abi. En sevdiğin kızılcık şerbeti repliği. Ben yani şirkete geçiyorum. en sevdiğin kızılcık Hamdü senalar olsun. <laughs> en sevdiğin kızılcık şerbet repliği. 3 saniye. 2, 1. Ben açarım. <laughs>